Bilgisayarınızda bulunan RAM, ekran kartı, C P U gibi donanımların sıcaklığını ölçmek için aşağıda açıklama kısmına bıraktığım linkten bu programı indiriyorsunuz. Bu programı indirdikten sonra açıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Programı açtıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar benim bilgisayarımın donanımında bulunan sıcaklıklar burada gözüktü gördüğünüz gibi. Eğer buradaki sıcaklıklar kırmızı olursa arkadaşlar bu bir sıkıntı olduğuna işarettir. O esnada bilgisayarınızı ya kapatın ya da eğer sürekli böyle bir sıkıntıyla karşılaşıyorsanız bir garantiye ya da teknik servise götürün arkadaşlar. Çünkü sıcaklık çok fazla arttığında bu donanımlar bozulabilir. E, videom bu şekilde arkadaşlar. E, siz de dediğim bu yöntemi kullanarak bilgisayarınızda bulunan donanımların sıcaklığını ölçebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.